Allah'ım ne yolladı? Ya <laughs> lan kapına koyayım.
Girdiğin anası. Ev sahibine kapıya dayandı.
Ama Haydo Bey, bizim de kendimize göre ihtiyaçlarımız var yani. sekiz ay oldu.
Vereceğiz dedik yalan kaçmıyoruz ya amını siktiğimi göt vereni.
Ama kaçmak iyi bir fikir aslında. Kaçsanız istemem ha.
He, kontrattaki maddeyi unuttum zannediyorsun. Amına kodumun ibnesi seni. Ne var lan?
Haydocuğum, sana bu haberi alıştıra alıştıra vereceğim. Çok üzülme diye, anlıyor musun?
Ha bu Rize'ye amcan vefat etti.
Amcamın amına koyam.
Ula miras kaldıysa.
Ne? Vay! Vay benim anam babam hoş gelmiş sen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Ha bu yedinci ayın yirmi yedisinde.
Ya neler vardı klasiklerden ya? Ee, Truva Çorum ver.
Oğlum çekinme.
Bu muydu ya?
Bek sinirliydi abi valla.
<laughs> Bunlar çok eski arkadaşlar. Yeni nesil gülmeyebilir ama bizim zamanımızda çok güzeldi bunlar. Başı sıkıcı.
Ananı sikeyim.
<laughs> Burası daha iyi.
Abi Süleyman'ın işi var biraz.
Ne işi lan?
Karaya gitmiş abi kendisi.
<laughs> Meme var biliyorum.
Ananı sikeyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun lan? Atmış karıya amına koyayım. Vurmuş bana. Kabak çiçeği gibi de götleri görünüyor ya. Vay amına koyayım, biz ne zaman çıkacaksak?
Kimsin la bebek? Sikim ağrıyor ya. Nasıl siktiysem karıyı.
Beni Bilal emmi gönderdi. Derhal seni yanında görmek istiyormuş abi. Bek sinirliydi abi valla.
Amına koyaydım ya.
Seni bekliyorlar.
Tövbe
Daha, daha meme gözükmedi ya. Meme falan gözükmüyor.
Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya. Bütün sülalen böyleymiş abi galiba.
Özellikle de dedem bek sikicidir benim.
Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Sikişmek sana göre bir sanat değil mi abi? Sanat. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi?
Büyüyünce sen de sikersin yeğen. Hadi eyvallah.
Sülo, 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 Sülo.
Burası daha iyi, burası daha iyi. Amına koydum onun.
Selamun aleyküm beyler. Neredesin lan Kenan Hacı?
Hepinizin sonu böyle olacak.
Hı? İki tane karı vardı. Anca bitti işim.
Süleyman! Gelin bu işten vazgeçek. Telef olmasın bunca baba yiğit Süleyman. Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin Süleyman? Amına kor vallahi.
Kılıç kuşananındır emmi. Çekil yolumdan. Bir ananı sikeyim de gör ay oğlu ayının oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikecek aha anasını. Hadi destekleyin beni.
Destekleyin beni. Destek istiyorum.
Destek istiyorum sizden. Ya Allah! Destur!
Ezberlemedim. Yani benim hala bu geçmişte bizim gençliğimizde işte bunu çocukluğumuzda hatta bunlar paylaşılıyordu. Bilinçaltında öyle bir yer etmiş ki birçok repliğimiz, birçok mimimiz bunlar. Dikkat edin ya, ben şu destekleyin beni falan diye elli defa kullanmışımdır.
Aha anasını siktim vallahi.
Yanıyor!
Yanıyor.
Aa! Aa! Oy! Sülo, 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 Sülo. Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Ne yaptın yeğen?
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı? Sarıların sülo sen misin? Bileydim vallahi dövüştürmezdim sizi. Şunu al.
İstemez dayı.
Al oğlum çekinme.
Götüne sokarsın.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Götü de bek kalkmış pezevengin yav.
Buraya kadar ya. Sonrasını <laughs> bilmem ben.
Cemal nasılsın?
Ulan filmi de izlesim geldi.
Aslan
Çıkıyor kalenin önüne gidiyordu ya, Hector! Hector! Anasını satayım yeğenini öldürdü diye. Başka neler vardı? Böyle efsanevi.
Shrek, Shrek'i bilmiyorum ben ya. Ha ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Onları, onları, onlar sarmaz şey. Grafi iki bin serisi bizim dönemin şeyi. Şu an izleseniz böyle birçoğunuz küçükse eğer. Bu ne amına koyayım dersiniz. Aa, Psychometrics'ler falan. Allah'ım ya. Hoca! Hocanın amına koyayım. Hay Allah'ım ya. Spartalıdır. Şöyle aa buymuş dediğim bir şey arıyorum ya. Ha, geldi Burç'a geldi. <laughs> Eski eski toprak eski topraklar geliyor.
Evet. Dayanamadım. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? O Psychometrics'i hani alamayacağı dönem yok ya. Hala absürt amına. Hani ha- hele şu an daha absürt. Şu an öyle bir şey olsa içeri atarlar amına.
Neydi? Ne Matrix'ti lan?
Psychometrics işte.
Psychometrics.
Hı. Psycho dayı, Psycho imam, Psychometrics.
Ya şimdi bilmiyorum, bu çok abartı geliyor şimdi. Mesela yeni insanlar duyunca bunu, hiç bilmeyenler.
Babol bunu açma bence şu anda. Bak bu devirin şeyi değil bu bence ya.
Evet evet ya, hem küfürler çok ağır geliyor hem sıkıntılı yani, anladın mı? O zamanlar mizah seviyesi falan, kara mizah çok farklı.